Merhaba gurular ve kanalımıza hoş geldiniz.
Welcome to another episode. I hope you're having a beautiful day. We're going to jump into the charts for Bitcoin and Ethereum, and I'll try to be hit the subscribe button, join 78,000 people, smash that thumbs up button.
Şimdi Bitcoin'e, Ethereum'a ve BNB'ye gideceğiz. Abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar.
And Bitcoin yesterday, that the DOJ, Department of Justice announcement was a shitty small exchange that they announced.
Dün ABD Adalet Bakanlığı küçük bir Rus borsasına karşı icra işlemleri başlattıklarını açıkladı. Fakat herkes Binance hakkında suçlama yapacaklarını düşündü ve bu da maalesef piyasada büyük bir FUD'a neden oldu ve Bitcoin'de ve kripto piyasasında büyük bir düşüş oldu.
But everyone was suspecting that they were going to do criminal charges against Binance. And that what created that big FUD and that big drop in the market, liquidating and destroying the market's momentum. It was very bullish before that announcement, which was stupid on their part.
Bu açıklamadan önce piyasada çok güzel bir momentum vardı ve gerçekten bu çok saçma bir şey.
They didn't have to, they could have just announced that they're closing down a small shitty exchange that did very little volume.
Çünkü direkt olarak Rus borsasına karşı icra işlemleri başlattıklarını açıklayabilirlerdi.
Instead, they've made this big lead up to the announcement.
Fakat böyle yapmadılar.
Dow Jones DOJ is going to announce a big takedown of the exchange.
Kripto paralarla alakalı uluslararası bir karar alacağız diye duyurdular ve bu da maalesef FUD'a neden oldu ve bir saat içinde kripto market cap'te 55 milyar dolarlık bir düşüş oldu.
And then there was a 1 hour gap before the announcement that caused a $55 billion drop in the crypto market. That's just showing you how government interference or government regulation is also very dangerous.
İşte bu da hükümet düzenlemelerinin ne kadar tehlikeli olduğunun bir göstergesi.
And they didn't need to. They could have just announced that small exchange. They wiped out for that exchange had $700 million or something of dodgy money from Russia.
700 milyar dolarlık bir Rus borsasına el koyduklarını açıklayabilirlerdi ve böylece kripto market cap'te 55 milyar dolarlık düşüş olmazdı.
But that announcement wiped 55 billion from the crypto market. Just shows you government's not doing smart things.
İşte hükümetlerin akıllıca işler yapmadığının bir göstergesi.
Hit the subscribe button, smash that thumbs up button. Let's jump into technicals for Bitcoin now.
Şimdi Bitcoin'de teknik analize geçelim.
We're going into Bitcoin is still playing out in this bull flag.
Şimdi Bitcoin'de teknik analize gidiyoruz ve Bitcoin'de şu anda boğa bayrağı formasyonu oluşuyor ki bu gerçekten çok güzel bir haber.
It's rising bull flag, rising kind of, it's actually more of a bull flag now after this breakdown. You can see it's more of a bull flag.
Aslında burası yükselen takoz formasyonuydu fakat dünkü düşüşle beraber bu formasyon biraz bozuldu.
It's turned into a rising channel, which is interesting. It's more bullish actually. And the bull flag plays out from the distance from the previous run up.
Ve şu anda çok net bir şekilde bunun boğa bayrağı formasyonu olduğunu söyleyebiliriz ki bu çok daha iyi bir haber.
So this distance here. So I still expect a movement to 25,000.
Ve yukarı yönlü kırılması halinde fiyat hedefi direğin uzunluğu kadar olacak.
In my opinion, Bitcoin is quite strong. Even with that FUD yesterday, even with everything, it's still, it'll break out from the top.
Yani 25.000 dolar seviyesi. Bitcoin dünkü FUD'a rağmen gerçekten hala çok güçlü gözüküyor ve görmüş olduğunuz gibi kırılım hedefi 25.000 dolar seviyesinde.
It's still showing a lot of strength. 25K would be the target. I would be going long here from Bitcoin. I showed this in the Telegram this morning.
Ve bu sabah Telegram grubunda şöyle bir trade'den bahsetmiştim ve Bitcoin geri çekilerek trade'imi aktifleştirdi ve şu anda trade hafiften de olsa karda.
It came down, hit the trade open and activated. So if you haven't been in a trade yet, I would take the same trade that I took this morning. I showed it in the free Telegram group.
Ve bence hala bu şekilde long açmak mantıklı.
Opening here, stop loss underneath the bull flag, take profit still 25K.
Stop loss yine çok yakında hemen desteğin aşağısında ve kar alma hedefi ise 25.000 dolarda.
That's the trade that I would take on Bitcoin. And that announcement yesterday reset the stochastics.
Bu arada Adalet Bakanlığı'nın dünkü açıklamasıyla beraber stokastik 4 saatlikte ve saatlikte sıfırlanmış durumda ki bu gerçekten çok güzel oldu.
You can see down below the stochastics on the 4 hourly and the hourly reset. So they actually pulled, like everything was overheated. So that made it less overheated.
Çünkü stokastik ve RSI aşırı alım bölgesindeydi ve gerçekten çok şişmişti.
So that's actually a good thing. That's the trade I would take.
Ve şu anda aşırı satım bölgesinde olması da isteyeceğimiz bir şey.
It's a risk to reward ratio, risking 19.98, risking $232 to make $4,632 without leverage.
Ve Bitcoin'deki yeni trade bu şekilde olacak. 4600 dolar kazanmak için 232 dolar riske ediyorum.
With 10x leverage, that's $46,000 profit.
10x'lik kaldıraçta 46.000, 20x'lik kaldıraçta 92.000 dolar potansiyel kar ki gerçekten harika.
With 20x leverage, that's $92,000 of profit. So that's the trade that I would take on Bitcoin, opening at 20,668, stop loss at 20,436, and take profit 25,000.
İşte Bitcoin'deki yeni trade'im bu şekilde olacak. Trade'in açılacağı yer 20.600 dolar, stop loss 20.436 ve kar alma hedefi ise 25.000 dolar.
If you want to trade, I'm going to show you my trades. I'm currently in some trades on Bitcoin.
Evet, yeni trade'im bu şekilde ve siz de trade yapmayı istiyorsanız videonun altındaki Bybit linkine tıklayabilirsiniz.
Underneath this video, in the description of the video, down below, so in the description down below, you can go down below, sign up to Bybit in the description using that link.
Bybit linkine tıklayarak 30.000 dolarlık full bonustan faydalanabilirsiniz.
If you sign up using that link, you can get $30,000 worth of bonuses using that link, but it is for a limited time only.
Bybit benim trading için kullandığım ana borsa ve zannediyorum ki Bybit'teki bu bonusun süresi çok yakında sona erecek.
So for the Bybit usually changes their bonuses. 30,000 is the biggest bonus they've ever done.
Bybit sürekli bonusları değiştiriyor fakat Bybit'in en büyük bonusu bu bonustu.
So if you use that link down below, $30,000 in bonuses when you meet the trading requirements.
Ve açıklama satırındaki linke tıklayarak bu bonustan faydalanabilirsiniz.
But you can get up to $30,000 in your account using that Bybit link. So go down, sign up.
Tabii ki full bonusun tamamını almak için bütün gereklilikleri tamamlamanız gerekiyor.
That will open Bybit. Once you sign up, you'll get this trading account. In here, I have 205,000.
Şimdi Bybit hesabıma gidersek şu anda 205.000 dolar var ki dünkü açıklamadan önce yaklaşık 220.000 dolar vardı.
Before that, Department of Justice announcement yesterday, it was 220,000. So that cost me personally a 15,000 drop in this account.
Yani şahsen ben 15.000 dolar kaybettim fakat neyse sorun yok.
But that's okay. Bitcoin, I've got 3.9 Bitcoin in here. I've got 43,000 USDC.
Şu anda bu hesapta 3.9 Bitcoin var.
I've got 8.8 million MCRT.
43.000 dolar USDC, 8.8 milyon MCRT ve 11.000 dolar USDT var ki şu anda bayağı bir nakitim var.
I've got 11,000 USDT. I'm going to buy some more Bitcoin right now in spot position as well. You can buy spot or you can do leverage trades. So I'm going to buy
Ve bence Bitcoin'de yakında yükseliş olacağı için burada spot'ta Bitcoin almak istiyorum.
0.5 Bitcoin at 0.5 Bitcoin more at the current price.
Şu anki güncel seviyede yarım Bitcoin alacağım.
So that's $10,000 on Bitcoin.
Yani 10.368 dolar değerinde Bitcoin alacağım ki şu anda bu trade'im aktifleşiyor.
Confirm that trade just went through. So now I've got 4.4, almost 4.5 Bitcoin.
Ve görmüş olduğunuz gibi şu anda 4.5 Bitcoin'im var ki gerçekten harika.
I'm also going to buy some MCRT. So I buy another $1,000 of MCRT. I am the founder of this project.
Ve güncel seviyede 1000 dolar değerinde MCRT de alacağım.
You have to do your own due diligence. This is what I'm doing with my money.
Tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir.
I'm buying another $1,000 worth of MCRT.
Kendi tespitinizi kendiniz yapmalısınız.
I've got two trades open on Bitcoin. I've got this Bitcoin trade.
Öte yandan Bitcoin'deki ve BNB'deki büyük longlarımı büyük karlarla kapattım ve dün yeni longlar açtım.
I've got this Bitcoin trade. It's a $43,000 Bitcoin trade, 2.1 Bitcoin. It's currently down $433, but it's a $40,000 trade.
Bitcoin'de 43.000 dolar değerinde bir long açtım ki şu anda hafiften zararda.
So it's 2 Bitcoin. So it's only down $200 per Bitcoin, but I do believe it will break out.
430 dolar civarında zararda ki sorun yok.
And I've got this BNB trade as well open, 74 BNB, which is a $21,000 trade.
Ben Bitcoin'in pumplayacağını düşünüyorum. Öte yandan BNB trade'im 21.000 dolarlık bir trade ve o da hafiften zararda.
So those two trades are in the negative, but I do keep them open because I do think we're going to run out.
Ancak ben açık tutmaya devam edeceğim çünkü bence Bitcoin'de yükseliş gerçekten çok yakın.
Under the video, using that link to sign up, let's go into buy BNB, and then I'll try to do, oh no, let's go Ethereum first, and then I'll try to do BNB.
Şimdi BNB'ye ve Ethereum'a gidelim. Önce Ethereum'a gitmek istiyorum.
So Ethereum also creating this bull flag, similar setup to Bitcoin with this bull flag that's now with this channel here as well.
Görmüş olduğunuz gibi Ethereum'da da şu anda büyük bir boğa bayrağı formasyonu oluşuyor ki bu da gerçekten muhteşem bir haber. Tıpkı Bitcoin'deki gibi Ethereum'da da boğa bayrağı formasyonu oluşuyor.
So similar setup that we've got on, it's a, also this is a rising, it's a megaphone pattern.
Hemen buradaki kanalı bu şekilde çizmek istiyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada oluşan bu kanal bayrak kısmı, aynı zamanda bu megafon paterni ki bu da bir devamlılık paternidir.
Megaphone are usually continuation patterns. So that's good news, and it's also bullish. I would also be going long from here on Ethereum.
Ve bu durumda yukarı yönlü kırılma ihtimali bence gerçekten çok yüksek ki Ethereum'da da bence buradaki destekten long açmak mantıklı.
Very tight stop loss. You can take a really nice trade here because if it pulls back, you can open this trade and just the stop loss straight underneath it, and the take profit at the target, which is I've had this target for a few months now, it's $2,500.
Stop loss yine çok yakında olacak çünkü trade istediğim gibi çalışmazsa çok fazla para kaybetmek istemiyorum. Kar alma hedefi ise aylardır bahsettiğim 2400 dolar seviyesinde.
That's a really nice risk to reward, 50 risk to reward ratio, risking $20 to make $1,000 without leverage.
%69 kar elde etmek için %1 riske ediyorum.
With 10x leverage, it's $10,000 profits.
10x'lik kaldıraçta %690, 20x'lik kaldıraçta %1380 potansiyel kar ki gerçekten harika.
With 20x leverage, Profits. Opening the trade at 1,498, stop loss at 1477, take profit at 25,000, 2,500.
Ethereum'daki yeni trade'im de bu şekilde olacak.
Let's go into BNB.
Şimdi BNB'ye gitmek istiyorum.
MCRT slightly up on the day.
Bu arada MCRT'de de bugün hafiften bir yükseliş var.
Let's go into BNB now. We're in BNB now.
BNB'de an itibariyle büyük bir fincan ve kulp formasyonu oluşabilir gibi gözüküyor ki bu gerçekten boğalar için muhteşem bir haber.
BNB making a big cup and handle, looking quite bullish. Also, I see a different pattern here. Also, in the longer term time frame, you can see BNB broke out of this big descending trend line.
Öte yandan uzun vadeye bakarsak BNB uzun zamandır buradaki azalan üçgen formasyonunun içindeki bu gerçekten muhteşem bir haber.
But if I go closer, I can see another pattern that's forming here. So I'm going to get rid of some of these lines and build up another. I see another pattern, so I'm going to quickly show you what I'm seeing.
Yukarı yönlü kırılması halinde gerçekten muhteşem bir fiyat hedefi karşımıza çıkabilir.
Getting rid of all the other history.
Öte yandan kısa vadede de güzel bir formasyon oluşuyor.
So there's this trend line. This is the trend line we've been on for a while since the bottom.
BNB'de dipten bu yana bu şekilde süregelen bir yükseliş trendi var ki bu gerçekten çok kuvvetli bir destek seviyesi.
And this is the formation from this. We've got a big symmetrical triangle playing out now on BNB.
Hemen yukarıdaki trend line'ı da çizebilirsem görmüş olduğunuz gibi şu anda zannediyorum ki simetrik üçgen formasyonu oluşuyor.
Like that. Actually descending triangle. Oh no, it's more symmetrical triangle.
Ya da azalan üçgene daha çok benziyor sanki.
Symmetrical triangle. Slightly descending, but it's a bit rising.
Evet, azalan üçgen formasyonu oluşuyor şu anda BNB'de.
So that pattern there, descending triangles usually are a continuation pattern.
Bu bir devamlılık paternidir ve genellikle trendin yönüne doğru bir kırılım gelir. Bu yüzden maalesef aşağı yönlü kırılma tehlikesi var ki bu biraz kötü bir haber.
So it can still break to the downside actually, if we get rejected here. So big moment of truth. But I do see that in the closer time frame, we're creating a big cup and handle here.
Ancak şu anki güncel seviyedeki direnci yukarı yönlü kırabilirse BNB'de yükseliş başlayabilir ki burada oluşan bir fincan ve kulp formasyonu da var.
Everyone see this cup and handle? They usually break out like this. Cup and handles like this. Cup, handle, breaks to the upside, and it moves that distance of the cup.
Fincan ve kulp formasyonu bu şekilde oluyor ve bu bir boğa paternidir.
So it moves this distance here.
Genellikle yukarı yönlü kırılması beklenir ki kırılım hedefi fincanın uzunluğu kadar oluyor.
So if that breakout happens on BNB, we'll be moving.
Ve BNB'de an itibariyle görmüş olduğunuz gibi potansiyel bir fincan ve kulp formasyonu oluşuyor.
Let's see. I got to quickly get ready for soccer. We'll be moving this distance here for BNB, and it's quite a big one. It's a huge cup and handle, this distance here.
Yukarı yönlü kırılması halindeki fiyat hedefi fincanın uzunluğu kadar olacak.
So that can be sending us to 368 on BNB.
Yani yaklaşık 368 dolar seviyesindeki gerçekten harika.
Big resistance is at 333 from before. So I'd actually be going long here on BNB as well, which I'm long on Bitcoin and BNB.
Fakat esas büyük direnç seviyesi 335 dolar seviyesinde olduğu için longumdaki kar alma hedefini 335 dolara getireceğim.
That's the trade I showed earlier today in the Telegram. I'll take the same trade setup.
Ve bence BNB'de böyle bir long açmak mantıklı.
This one here. So it's a risk to reward of 13 times, which is beautiful.
Stop loss yine çok yakında olacak.
That's the trade I would take on BNB.
Ve işte BNB'deki 13 risk ödül oranına sahip yeni trade'im bu şekilde olacak.
I'm also sharing it in the Telegram. So if you want to trade again, use those links, use that link to Bybit.
Bunu da Telegram grubunda paylaşmıştım.
That's what I just traded on. You got $30,000 of bonuses in the description.
Tekrardan söylüyorum, Bybit linkine tıklayarak 30.000 dolarlık full bonustan faydalanabilirsiniz.
And you can also join the free Telegram alerts group.
Ve Telegram grubunun linki de açıklama satırında.
It's a free Telegram group, and you can trade and see. These are the messages you can see here. I shared also FXS, also re-pumping FXS.
Burada görmüş olduğunuz gibi video yapmadığım zamanlar piyasa hakkındaki fikirlerimi paylaşıyorum.
I bought around $50,000 worth of FXS or $60,000 the last few days.
Bu arada geçen gün toplamda 60.000 dolar civarında FXS almıştım ki aldığımdan bu yana %25'lik bir yükseliş oldu.
So huge movement. It's already up around 25% from when I bought it. So 25% of like 60,000, 10% is
Bugün de tekrardan pumplamaya başladım. 60.000 dolar civarında FXS almıştım.
10% 6,000. So around $13,000, $14,000 gains, which is beautiful.
%25 yükseldim. Ve böylece birkaç günde 15.000 dolara yakın kar elde ettim ki gerçekten harika.
This is also my trade showing the Bitcoin. And I also tweeted, we are not getting very strong pullback. So in my opinion, Bitcoin is still very bullish.
Ve Twitter'da da Bitcoin'in çok fazla geri çekilmediği için çok kuvvetli gözüktüğünden bahsetmiştim.
Time to short sell was at 69,000, which is beautiful.
Ve tekrardan söylüyorum, bence satım zamanı 69.000 dolardaykendi.
Also, there's some news for MagiCraft. Let's check it out. And these are some of my gains from my students in the Telegram.
Bu arada görmüş olduğunuz gibi Telegram grubunda herkes muhteşem karlar elde etti.
522%, this student making $279. This student making $5,500, 514%, this student making 5,000, this student $168.
Bitcoin longundan %243 ile 5300 dolar kar elde eden biri var. Yine buraya bakarsak %168 kar, Bitcoin longundan 4500, Ethereum longundan 1600 dolar kar elde eden biri var.
These are some of the gains from my students in the free Telegram. $5,000, $4,000, 1,600, 168%. These are some of the gains from my free Telegram group.
Teşekkür ediyorum James demiş. Ben teşekkür ediyorum.
2, 722%, which is beautiful.
Yine burada %300, %722 karlar devam ediyor ki kar elde eden herkesi tebrik ediyorum arkadaşlar.
Also, this student 145%. There was also an announcement here.
Bu arada MCRT'de Web3 lobi sistemi bu şekilde gözükecek ve Android, iOS ve PC versiyonlara 25 Ocak'ta entegre olacak ki gerçekten muhteşem bir haber.
Start earning MCRT Web3 lobby system. This is the Web3 lobby system that will be launching with the PC, Android, and iOS game for Mansion Craft. It's launching on January 25th, so keep watching on socials.
Detaylı bilgileri MCRT'nin sosyal medya hesaplarından öğrenebilirsiniz.
It's the first Web3 lobby and the first real play-to-earn game where you can actually earn MCRT, and it's already functioning.
İlk gerçek Play to Earn oyununu inşa ediyoruz ki gerçekten harika gözüküyor.
You can play the game on PC, Android, and iOS. Thank you for watching, everyone.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Hit the subscribe button, smash the thumbs up button. This is James Crypto Guru, and I'll see you all again tomorrow.
Piyasada son durum bu şekildeydi. Ben Kripto Guru'dan James ve görüşmek üzere.